Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber World Soccer Champs kariyerimizin 15 galiba 15. bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar, ankete göre Bayern Münih'e gideceğiz ama Brezilya gelmiş buraya sonradan. Gerçekten onu anlamadım. Açıkçası Brezilya'nın kadrosu daha iyi. Ama tabii ki de ankete göre biz dediğimizi yaparız. Tabii ki de arkadaşlar gidiyoruz. Bunun stoperleri çok kötüymüş ama hemen artık Bayern Münih kariyerimizin de birinci bölümüne geçtik. İki bölüm oynadık, o biraz kötü oldu ama neyse. Evet. Almanya'dan, Leverkusen'den şeye geçtik. Hadi bakalım. Ligi kazandı demişler. Evet. 61 milyonla başlıyoruz. Güzel. Var Türk gücü Münih'e ha. Evet. Şimdi Nathaniel Brown diye burada buraya. Sağ bek almayacağım. Orta saha alacağım. Forvet belki durur. Stoper alacağım bir tane de. Şimdi bakalım teklif kime gelmiş? Restez'e gelmiş kalecimize. Açıkçası satılabilir. 54 satarsak gayet iyi bütçemiz olur. Sonra da buradan şöyle alınmıyor da. Nariman var. Açıkçası satsak da kötü olabilir. Yedekte yok yani, satmıyorum arkadaşlar maalesef. İyi para veriyorlar da. Arkadaşlar şimdi elimizdeki parayla bir tane ilerleyelim. Şöyle. Evet, ilk hazırlık maçında Türk Gücü München'i 6-0 yendik. Tamam. Tekrar size bunu kabul etmem tabii ki. Onu kabul etmediysem bunu niye edeyim? Ya şimdi stoper ve orta saha lazım. Sol bekte kiralayabiliriz belki. Var orta saha gerek yok oğlum. Kaç tane orta sahamız var lan? Var ya arkadaşlar. Yani arkadaşlar nasıl diyeyim? Teklif gelmeden yani satsaydık bunları neredeyse yani. Çok iyi olabilirmiş. Böyle forvetleri Vasilio'yu kullanalım. Evet. Arkadaşlar bir sürü adam satacağız şimdi. Onlardan birisi de arkadaşlar bizim şu anda kullanmadığımız buradaki Urbanski ve Pavlovic satacağız. Pavlovic dursun hatta. Marc Casado'yu satalım. Çok iyi. Şimdi de yedekte duran 27 yaşındaki Rodrigo Alfa'yı satıyoruz. Avila'yı işte. Yedekte bile değil o yüzden. Ve son olarak da arkadaşlar Michael Olise'yi satmayacağım. Çünkü o şey Deniz'i satıyoruz. Deniz'i.
Ve şimdi de 104 milyon euro ile transferlerimizi yapsak mı acaba? Bakıyorum şöyle bir. Yani bizim en iyi, şu anda en şey rakibimiz. He, dur. Süper Kupa'da evet. Bakalım. Ya onların kadrosu da fena değil. Bizim kadromuz daha iyi gibi. Sol bek alınabilir. Zaten bir sürü paramız var. Bari bir şeyler yapalım. Durun şöyle yaptık. Ve tabii ki de Hato'yu alalım. Buradayken. Evet, 55 milyon euro verdim. Kabul etmeyebilirler. Evet, 50 ya, tamam işte 60 milyon veriyorum. Bakalım. Okey. Stoper kiralarız büyük ihtimal. Çünkü oraya daha iyi bir adam alınabilir. Burada rezervdeki adamları satmayacağım çünkü daha çok gençler. Gördüğünüz gibi de potansiyelleri bayağı var. Mesela Enrico Mayer, onu yedek kulübesine çekebiliriz. Arias'ın potansiyeli var mı? Onun da var. 17 yaşından böyle çok genç olup ama hiç potansiyeli olmayanları da yollayalım. Öyle birisi yokmuş. Ama yedekteki yaşlıları satabiliriz. Mesela Kabar'ı satalım. Kabar'ı ve sadece Kabar'ı satıyorum şu anda. Kabar nerede? Burada. Kabar'ın değeri de 14 milyonmuş. 11'e sattık. Ezilir gemide sıkıntı yok. Kullansınlar yani. Bizim ihtiyacımız yok zaten. Şimdi bir tane forvet alınabilir ama o zaman Revazil de oynayamaz. Zerato'ya bak. Erling Haaland 15 milyon. Samu var falan filan. Gerek yok. Stoper. Bu var. Direkt alabilseydik iyiydi de. Ben bu adamı kiralamayı sevmiyorum ama buna da o kadar para verilmez. O yüzden yani satın almak gibi bir şey olan ki iki tane kiralamayı alayım yaşlı adama. Böyle yaptık. Bir tane de genç adam alacağım son paramın hepsiyle. Biliyorsunuz orta sahada çok iyi şeylerim var zaten. O yüzden şöyle Scully kimmiş? Tamam. Scully'yi satacağım arkadaşlar ve onun yerine sağ bek rotasyonuna başka birini alacağız. Çok yaşlı biri çünkü Scully. 6.3 milyon euro ederi varmış. Satıyoruz ve 5 herkes de Bayer Leverkusen alıyor yani. Sağ bek rotasyonuna da şöyle 33 milyon. 33 milyon hepsini kullanasım geliyor ya.
Genç biri yok mu? Yok. Alberto Nunez var bizim kadrodaki. Hem stoper olan hem de şey olan yok mu? Yok. Bari forvet rotasyonu yok mu? Var. Herkes var oğlum ya. O ne? En iyi kadroyu kursan nasıl kuruyor bu arada? Aynen böyle kuruyor. O da öyle kuruyor. Bir fark yok yani. Sezona hızlıca geçmek istiyorum. O yüzden bir kişiyi daha kiralayacağım. Bir sağ bek. Sonra da arkadaşlar kaleci yedeği gerek yok. Oğlum neyi alacağım lan yedeğini? Neyse o zaman sağ bek yedeği alırız. Şöyle. Evet, 7.4 milyon, 8.4 milyon teklif ettim. Ana bundan önce teklif yapmadık. Tamam. Aga az veriyoruz ki. Tamam, sıkıntı yok. Biz onu bir 11 alırız. Geçelim. İlk maçı kazanmak istiyoruz. Rivazildo'nun attığı gol Süper Kupayı da direkt kazandık. Şöyle biraz kısalım. Şöyle devam. Bu arada çok iyi bir tane milli takıma gidersek sonraki sene en iyi takımlardan birine gidebiliyoruz. Onu bilmiyorsanız söyleyeyim dedim. Bunu alırız da. Sol bek rotasyonu da güzel. Defansif orta saha, orta saha. Oha, her şeyimiz rotasyonu var lan. Mayer burada, Olise tamam. Olise emekli olunca Mayer devreye girer. Kurudata devreye girer. Olise'yi satıyorum. Gerek yok. Zaten emekli oluyormuş, tamam, sıkıntı yok. Sol kanat rotasyonu yok. Tamam. Bir tane de sol kanat alacağız. Sağ bekten sonra. Burada videonun çoğusu transferlere gitti. Onun için biraz özür dilerim. Tamam, evet, ilk başta sağ bek rotasyonunu sağlama aldık. Sonra sol kanat rotasyonunu. Ah be. Niye ya? Yedeklerden var mı biri? Bu adam almayacağım. Yine o zaman bir tane 75-80. Ha, Damahu'yu alalım mesela. Dur lan, kiralamayacağım. Damahu'ya onlara da iyi para veriyoruz. 25.7 kabul etmezse paranın hepsini veririm. Vermeyeceğim. 27.7 vereceğim. Hadi. Ve Damahu'yu da tanıdık isim alıyoruz. Onu da rotasyona yerleştiriyoruz. Ve buradan kimi çıkaralım? Rotasyonda çok olan bir şey çıkaracağım diyeceğim de. O nasıl yap bakalım. Bu nasıl yapıyorsa öyle duracak. Büyük ihtimal şey atacak. Aa, Mayer duruyor. Lan yürü git, Damahu oynayacak oğlum. Şeyin yedeği yok.
Lacrosse oldu. Durabilir. Tamam. Başlıyoruz şimdi sezona. 10 dakikada transferleri hallettik ama hadi bakalım. Sezonun ilk maçına 2-0 başlıyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Biz böyle şampiyonluğu hedefleyeceğiz. Şampiyonlar Ligi'ni hedefleyeceğiz. Rivazildo ve Guilherme. Bu arada arkadaşlar galiba Bayern Münih'te gol kralı olacak adamımız yok. Ama şampiyonluk gelirse de çok iyi olur. Evet baksanıza. Gol krallığında mesela ana yine de aslında varız da yani işler daha belli olmaz. Daha yeni geçti takımın başına. Alışırız sonradan. Çünkü 2-0, 3-0, 1-0 yeniyoruz. Şu andaki ilk maçları. Sonradan açılırsak gayet iyi olur. Lan şarjım 20 kalmış arkadaşlar. Benim şarjım çok çabuk bitiyor. Ama sizin için şarja takıp oynayabilirim. Sıkıntı yok. Şimdi Fortuna Düsseldorf maçı. 2-0. 2-0 yendik yine. Hep 2-0 gidiyoruz yani. Yani ondan dolayı 14 gol atmışız. Her maç 2.5 gol gibi bir şey. Rivazillo sakatlandı. Rotasyonda ona benzer bir adamımız var zaten. Şimdi Unterhaching maçı ilk turda 3-0 yeniyoruz. Üstte gelen goller diyebiliriz. Ayala sakatlanmış. Onun yerine tabii ki de Pavlovic'imiz var. Yani arkadaşlar herkesin rotasyonu gayet iyi. O yüzden hiç sıkıntı yok birisi sakatlandığında. Bayer Leverkusen. Ne? Ne oldu lan? Niye böyle oldu? Püh size oğlum ya. Gerçekten yenildiniz ya. Çok kötü. Ben Bayer Leverkusen'deyken bile yenilmiyordum ya. Neyse 2-1. Hadi döndürün. Rivazildo ve Ayala tekrardan dönmüş. Rivazildo'yu koyuyorum. Bu arada şöyle yapsak oluyor mu? Tamam lan böyle dursun. Aynen böyle daha iyi. Tamam. Böyle yaptık. Evet tamam. Şimdi Borussia Mönchengladbach. Borussia Mönchengladbach maçı 1-0. Bizim oldu yani. 1-0 olsun bizim olsun. Sıkıntı yok. Union Berlin maçı geldi. 2-1 yendik. Şampiyonlar Ligi aşamasına şurada geç diyeceğim. Hadi. 4.5 yıldızmış Manchester City. Ezin geçin. İşte benim istediğim şey bu. Bundesliga'da az gol atıp şampiyon olup yani şampiyon yani Bundesliga'da nasıl şampiyon olur ya Bundesliga'da nasıl şampiyon oluyorsanız olun da Şampiyonlar Ligi'nde ezin geçin istiyorum ve istediğimi de yapıyor gerçekten Bayern Münih. Bayern Münih çok iyi takım ya. Gerçekten çok iyi takım. Gerçekte de inanılmaz bir takım. Şampiyonlar Ligi'nde her sene en az çeyrek finali gören bir takım gibi düşünebiliriz. Çok büyük takım. Ama Şampiyonlar Ligi'ni kazanamıyor, öyle bir sıkıntı var. İşte biz Şampiyonlar Ligi'ni Bayern Münih'e kazandıracağız. Hiç sıkıntı yok. Şöyle hemen.
Napoli geldi bu arada Şampiyonlar Ligi'nde. Ya oğlum neyse. Tamam, sıkıntı yok. Biz tur atlayalım da. Yani ilk 8'den geçelim de nasıl geçiyorsak geçelim. Sıkıntı yok o konuda. Heidenheim maçını bak ezdik geçtik 5-0. Güzel. Gol krallığında kimse yok ama şampiyon olacağız yani. Evet. Gol krallığında hiç kimsenin olmaması bizi birazcık küçük düşürüyor olabilir ama yine de herkesi yeniyoruz sonuçta. Oha lan, Hato'yu aldık. Ben o parayı aldım ben zaten. Ben 60 milyon aldım zaten. Yo daha da niye satayım ben sana? Yürü git. Allah Allah. Oha lan baksana yedek kalecinin potansiyelini şimdiden görmüşler. Şimdi Benfica maçı geldi. Benfica'yı yenebilecek bir takımız mesela. Hem de eze eze. Bizi anca mesela arkadaşlar böyle Real Madrid falan zorlar veya oyunda şu an kimlerin daha güçlü olduğunu bilmiyorum. Şimdi Hoffenheim. Bu arada kadromuz full gidiyor yani. Hiçbir şey olmadı hiç kimseye daha. Oldu ama yani şu ana kadar pek böyle giden gelmeyen olmadı. Çok iyi sezon geçiriyoruz şu anda. PAOK 3-1. İşte bu kadar. Juventus da iyi ilerliyor. Salzburg nasıl birinci olmuş anlamadım. Gerçekten bu sene galiba prime açmışlar. Mainz 05 onların attığı, kendi kalesine attığı ve Forvet Skankovic miydi? Onun attığı gol galiba, bilmiyorum. Bu arada Strasbourg Şampiyonlar Ligi'nde 4-1 yendik ve liderlik konumuna geçtik. Bu arada Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ndeymiş. Ama skorunu göremedim. Guilherme'nin attığı golle 1-0 yendik. Şimdi ligin 18. maçına Augsburg'la karşılaşıyoruz. Guilherme 2 tane attı. Guilherme kimmiş lan? Nerede oynuyormuş ya? Oo, baksana Bayer Leverkusen bizi tekrardan istiyor. Kardeşim öyle bir şey imkanı yok yani, hiç kimse yapmaz. Guilherme sağ kanadımız tamam. Brezilyalıymış, güzel. Şimdi 2-0 3-0. Bir de Osmani Diomande mi ne? Öyle birisi var galiba. Osmani Diomande. Aynen. Şampiyonlar Ligi'nde Basel. Bakalım. Onlara 3-1 yendik ve tekrardan liderlik şeyimize yerleşiyoruz. Liderlik koltuğuna oturuyoruz. Çok yorgunsunuz lan. Kullanıyorum ben bunu burada. Vay, sol kanadımız 89 ve biz onu forvette kullanıyoruz. Onun için biraz kötü olabilir ama sıkıntı yok.
Bu arada 2-0 Leipzig'den mağlup ettik. Oha, hiç kimse yok lan. Ama biz asist kralıyız kardeş. Biz o kadar çok gol atıyoruz ama hiç herkese attırıyoruz. Oynayabiliyormuş, güzel. Yani pek 82'lik o adam oynayacak gibi değil. Hadi lan senin de yanından. Hayır lan, hadi lan. Ah be. Belki lider bitirme. Belki lider değiliz şu an. O hala lideriz. Bir sonraki maçı da yenin. Hadi lütfen. Oğlum forvet kalmadı ki. Bu oynar. Heh, tamam. Yani bütün forvetler gitti şu anda. Hadi bakalım Leverkusen. Bizi pişman edecek mi? Etmedi. 5-2 yendi. 5-2 yendik Leverkusen'de. Yani oğlum sakatlanıp durmayın bakın. İki de sol bek geri aldık diyecektim. Zaten vardı o ya, almadık. Evet. Herkes sakatlandı arkadaşlar. Biraz hasta oldum galiba ya. Haftaya tatile gideceğiz. Orada maalesef arkadaşlar bölümler gelmeyecek. Söylemiş olayım. 28-2 Ağustos 2 28-2 Eylül arası yok bölüm, söyleyeyim. Bu arada kaç sezon olduğunu söylemiştim geçen bölüm. 50 sezon demiştim. 50 sezon hayatta olmaz, söyleyeyim. Yani 20 sezon. Evet. 6 tane 6 sezon kalmış, 6. Zaten her bölüm bir sezon atladığımız için 20. bölümde falan biter. Yani 6 gün sonra biter. Durun şimdi. Herkes dönmüş. Forvet. Sonra bunu koyacağız. Tamam, sol bekteki adam dursun orada. Fortuna Düsseldorf maçı. 1-0 2-0 2-0 bitti. Bu kadar. Çok iyi. Ve devam. Hato'da döndü. Bir maç dinlen, bir şey olmaz. Hertha Berlin maçı. Skonderovic. Oo, helal lan sana adama. Oha, arkadaşlar hemen şurada devam edecek. Hato'ya bu arada şimdi aldım ilk 11'i. Kaptanımız. Burada sonra şarj aletini arıyorum. Hayır. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Helal lan size. Vallahi helal olsun. Şimdi devam. 3-0. Ayala hat-trick yaptı. Arkadaşlar şarj aletini bulamıyorum. Lan şarjım bitecek. Arkadaşlar. Video bir anda kapanırsa çok kötü olur he. Video bir anda anlam buldum. Arkadaşlar bekleyin, hemen takıyorum. Gir lan.
Taktım. Heh, tamam arkadaşlar, son anda yetiştik. Videoyu kurtardık tabii ki de hemen. Ama burada bile şarjım bitebilir. Telefonum çok kötü çünkü arkadaşlar. Bana destek vermek için videoyu benim abone olmayı unutmayın. Çünkü hala telefonumu hala YouTube'dan para kazanmıyorum arkadaşlar. YouTube'dan para kazandığım sananlar varsa kazanmıyorum. Nedeni ise uzun videolardan izlenme veya like, abone almamam. İşte o yüzden bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Çünkü telefonum Huawei Mate 10 yani. Milattan kalma telefon. Ve hiç güzel bir telefon da değil açıkçası. İşimi görüyor mu? Görüyor ama işte size böyle videoları ve şarjım anında kapandığı için videoları fazla yetiştiremiyorum. 1-1 yendik ve çeyrek finale yükseldik bu arada. Şampiyonlar Ligi'nde Osman Diomande da görmüş. Stoper yok. Bu arada fark ettiyseniz şarjdayken telefonum tabii ki de kasmaya başladı oyun oynarken. Musiala neden? 90 lira oğlum ya. Yaşlanmış zaten. Yapacak bir şey yok. Ayala, Williams, Skondorovic ve 5-0 yendik. Burada gol kralında hiç kimse girmemiş harbi. Ama vallahi gerçekten helal olsun bizim orada. İşte asist krallığında. Gerçekten harika. Bakın 44 tane asist yapmış adam. Helal olsun. Heidenheim. Diomande, Musiala bitti bu kadar işte. Şimdi böyle bakalım, başka kötü bir şey yok. Şimdi Almanya Kupası'nda Wolfsburg yarı final. Hadi lan işte bu Yupankui. Yapan işte tam göremedim. Roma gelmiş bu arada. Diomande yok. Yerine Saliba girdi. Ve rezervlerden de Lacroix'i koyduk. Ve tabii ki de hedefimiz yarı final şu anda. Ve 3-0 yendik ve yarı finali şu anda biraz o garantilemiş olduk. Bu arada Osmani Diomande'yi koymayacağım ilk 11'e. Şey maçına kadar dursun öyle. Guilherme Battiston 5-0 Freiburg'u da yendik ve şampiyon olduk. Yani gittiğimizden beri galiba şampiyon oluyoruz Bundesliga'ya, bilmiyorum. İkinci maçı da tam 5-0 yenerek ezeli bir üstünlükle kazanıyoruz. Bu arada ikinci, üçüncü falan sayılırız. Battiston burada da asist kralı. Gerçekten Battiston da çok iyi oynuyor. Oğlum keşke Hoffenheim maçına full yedek çıkaydım ya. İnşallah bir sonraki maçta ilk yarı final maçı değildir. Tamam. Ulan ilk 11 toparlanmış. Vallahi helal olsun size ya. Bayern Münih'e gittiğimiz iyi oldu. Kırmızı kart gördük yine de sıkıntı yok. Yani bir maç kalmış.
Tamam. En iyi kadro böyle oynar. Stuttgart. Battison atmış. Bu sefer atmıyor. Attırmıyor, atıyor. Lig de bitti. Şampiyonlar Ligi'nde yarı finalde geldi. Diomande geçti oraya falan filan. Rivazildo'yu koydum. Buradan kim çıkarıyorduk? Maya çıksın. Bu yazsın. Tamam, hazırız. Hedefimiz final şu anda. Bakalım. Hadi lan. Yapmayın. Tamam. Bir şey olmadı şu anda yani. Bir sonraki maç tur, hadi bismillah dedik ve bismillah diyoruz ve sadece finali istiyoruz. Evet. İşte Pavlovic. Ve finaldeyiz. Finaldeyiz. Şampiyonlar Ligi'nde finalde rakibimiz Atletico Madrid. Biz oraya gitmemiştik. Bakalım. Zaten gidemezmişiz. Brezilya teklif etti. Tamam. Bu son kupanın final maçı da geldi. Eğer bir kişiyi sakatlarsam var ya Bayer Leverkusen. 3-1 tamam. 50 lira güzel. Bir kişi sakatlandıysa var ya. Tamam. <gasps> Arkadaşlar çok sıkıntı. Tabii ki de şimdi şöyle ayarlayalım, düzgün olsun. Evet, şöyle ayrı yaptık. Bu kadro ne olmuş lan? Git Allah Allah, bu ne? Lan kadro bir şeyler olmuş ama anlamadım. Bize benim sağ kanadımda bu adam yoktu ya. Sağ kanadıma ne olmuş ya benim? Sağ kanadım benim Brezilyalıydı. La o adam nerede? Arkadaşlar. Guilherme, tamam sıkıntı yok. Ve Bismillah, Allah'ım inşallah biz kazanacağız. Diomande anam. Ve biz kazanıyoruz. Şampiyonlar Ligi Bayern Münih'in. Şampiyonlar Ligi bizim. Şampiyonlar Ligi'ni sonunda kazandık. Hiçbir zaman kazanamamıştık. Bu arada şimdi Uluslararası Kupa da geldi. Hadi buraya da. Buraya da. Hadi. Miami, Yalkuye. Ve final. Hadi. En iyi sezonumuzu geçirmiş oluruz. Ve Bayern Münih kazanabileceği bütün kupaları kazanıyor. İşte bu. Bir sezonda kazanabileceğimiz tüm kupaları kazandık. Kulüpler Dünya Kupası da geldi. Yeni sezona geçmeden bitireceğim bu sefer. Biraz çünkü geç oldu yani videonun süresi. 0-0 ilk maç Paris'le beraber. Yokohama.
FM'ye karşı 4-1 ezeli bir üstünlükle bitirdik. Son maçta da bize Suwon Siep geldi. Onları da tabii ki de ezeli bir farkla 4-0 yendik. Gol krallığında 3. şu an, yani ikinci sayılır. Battison yine tabii ki ikinci şu an. Strasbourg'la eşleştik. Son 16'da tabii ki de onları da güzelce bir 3-0'la yendik. Şimdi çeyrek finalde Salzburg geldi. Onları da tabii ki de hemen ilerleye ilerleye 5-1 yendik. Gerçekten çok iyi. Şimdi biz bir önceki sezon ayrıldığımız takım olan Bayer Leverkusen'i de gerçekten çok iyi bir şekilde 3-0 yendik ve finaldeyiz. Inter. Inter. Hadi bu kupa. Hadi bu kupa. Bu kupa. Williams'le kazanıyoruz. Bir sezonda toplam kaç kupa bilmiyorum. O kadar kupa kazandık ki sayamıyorum. Video 30 dakika falan olmuş olabilir arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar inşallah o kadar iyi bir takım gelmez de bir sezon daha durur yani. Bir sezon daha durmayı aslında istiyorum biliyor musunuz? Bir sezon durulmaz yani burada sadece. Öyle bir şey yapmayız inşallah yani. Çünkü bu kadar iyi bir sezon geçirip de burada bir sezon durmak biraz saçma olur. Ama sonuçta futbolun bir kuralı var. Sen eğer iyiysen arkadaşlar, yani eğer iyiyseniz sizi daha iyisi alır. Ama bizden iyisi yok yani şu anda, o da var. Bu arada şunu artık geçeriz, çok güzel olur. Bilmiyordum kardeşim de bilmek de istemiyordum. Bana sorma şunu ya. Hadi bitir artık şunu. Hadi lan. Yavaş yavaş gidiyor bakın işte, telefon o kadar kötü ki işte. Demiştim size. Evet geç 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 geç. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 tane. 6 da olabilir. 6 lan, 6 mı? Dur şuradan bakacağız. Ve bakalım. Hadi lan. Bayern Münih'i Battison alıyor. Yine bir şey. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kupa birden. Her şeyi kazandık. Her şeyi kazandık. Gitmiyor arkadaşlar tabii ki de, zaten hiç şey yapmaya gerek yok. Ve arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.